İsot gel al şunu. Al. Lan git. Lan Şebek Şirin bir saattir çağırıyorum gelsene.
Sen ne yaptın benim kafama, benim kafama vurdun. Sen tam burada ölüm vuruşunu yapacağım. Senin yaptığın iş mi usta?
Ne ölüm vuruşu ya, ne diyorsun?
Bak burada mevzu ne biliyor musun? Yengenle konuşuyoruz. Mesajlaşıyoruz yengenle, tatlı tatlı muhabbet ediyoruz. Tam ben bitirici cümleyi söyleyeceğim. Kız bana hayran kalacak. Geldin bir tane kafama iliştirdin. Benim aklımda ne var ne yok götürdün. Uçtu gitti hepsi de.
Anladım, anladım yani laflar gitti bir anda yazacaksın. Peki ben sana şimdi bir tane vursam, laflar değil de birden kafan gitse vücuttan ayrılsa böyle uçuyor düşünsene. Olabilir, yapabilirim. Gelsene şurada iş var ya.
Cidden kendin gibi bu tamirhane köşelerinde çürüyeyim istiyorsun. Çünkü sen kıskanç, haset bir adam olmuşsun. Gerçekten haset bir adam olmuşsun. Ne bir özel hayatım olsun, ne sevgilim olsun, hiçbirini istemiyorsun bunlar.
Abicim senin bir manitan mı var?
Komik mi?
Ha gerçekten bir manitan mı var?
Hı.
Ya beni güldürme İsot ya. Beni güldürme oğlum. Hangi kız sana niye baksın? Sen aynada hiç kendine bakmıyor musun? Bakmıyor musun? <laughs> Lan ne komik adamsın.
Çok çirkin. Vallahi çok çirkin bu yaptıkların.
Niye?
Sen bilmiyorsun da bak. Bütün kızlar bana hasta, bana deliriyorlar.
Lan götür şunu biraz iş yap. Götür şurada durma. İş yap biraz.
Genco Usta, eğer anlayışla karşılayacaksan sana bir iki laf etmek istiyorum.
Et abicim.
Bilirsin seni severim ama harbiden çok yalnızsın. Ben de sana diyorum ki sana da birini bulalım. Senin de bir özel hayatın olsun. Bak ben buradayım. Benim engin bilgilerimden faydalanabilirsin. Otururuz, sohbet ederiz. Hızlandırılmış kurs mahiyetinde bir iki bir şey anlatırım sana, ayıp değil.
Lan şuna manyak mısın nesin ya?
Bilirim.
Deli misin nesin ya? Abini çağır oğlum. Veli toplantısı yapacağım.